Hayatta ilginç bir şey var. Ne kadar çok şeyi umursarsan o kadar yorulursun. Ve ne kadar azını seçerek umursarsan o kadar özgürleşirsin. Birçoğumuz bunu fark etmeyiz. Çünkü umursamak bize öğretilmiştir. İyi insan, başarılı insan, doğru insan, düşünen insan ve hep umursayan insandır. Fakat umursamak doğru şeyleri seçtiğinde anlamlıdır. Aksi halde sadece yük olur. Mark Manson kitabında şunu söyler. Acı kaçınılmazdır, anlam seçilebilirdir. Bu aslında umursamanın ilk adımıdır. Seçmek. Her şeyi umursamaya çalıştığımızda hiçbir şeyi tam olarak yaşayamayız. Çünkü dikkatin yayılır, enerjin bölünür, kimliğin bulanır. İş yerinde herkesin fikrini umursamak, ailenin her beklentisini umursamak, sosyal medyadaki her yorumun ağırlığını taşımak, toplumun görünmez listelerine yetişmeye çalışmak. Bir süre sonra insan şunu fark eder. Asıl mesele daha çok umursamak değil, daha bilinçli umursamak. Sonra ikinci adım gelir. Bırakmak. Bırakmak çoğu insanın düşündüğü gibi boş vermek değildir. Tam tersine çok daha cesur bir eylemdir. Bırakmak, kontrol edemediğin şeyleri teslim etmektir. Onay alma ihtiyacını bırakmak, sürekli doğru görünme çabasını bırakmak, herkesin memnun etme görevini bırakmak. Bir şeyi bırakınca hayat garip bir şekilde genişler. Çünkü zihnin meşguliyeti azalır, duygusal alan açılır. Üçüncü adım, hafiflemek. Hafiflik sessizlikle gelir. Bir sabah kalktığında artık hiçbir şeyin ağırlığını taşımadığını fark edersin. Biri sana mesaj atmaz ve artık senaryolar kurmazsın. Birisi seni eleştirir ve artık kendini açıklamak ihtiyacı duymazsın. Bir hedefi kaçırırsın ve artık kendini çağ dışı hissetmezsin. Hafiflik hayatın senin için değil, seninle birlikte aktığını hatırlatır. Ve en sonunda özgürlük gelir. Ama bu büyük ve gürültülü değil, küçük ve sessizdir. Özgürlük herkesin seni anlamasıyla değil, senin kendini anlamanla başlar. Özgürlük herkesin seni sevmesiyle değil, senin kendini sevmenle başlar. Ve özgürlük herkesin seni kabul etmesiyle değil, senin kendini kabul etmenle başlar. Mark Manson bu yüzden şöyle der. Hayat neyi umursamayı seçtiğinde şekillenir. Şimdi sana küçük bir soru bırakıyorum. Bugün neyi umursamayı seçiyorsun? Ve neyi umursamamayı seçebilirsin? Belki cevap hemen gelmeyecek, belki birkaç gün alacak. Fakat ne zaman gelirse gelsin, hayat o gün başlar. İstersen aşağıya yaz. Bazen yazmak bile özgürleştirir.